Baykuş, baykuş hop hop Zıplıyor ve dans ediyor Kanatlarını çırpıyor Ve saklanmayı seviyor C -E. C -E. Hop hop baykuş Hop hop baykuş Merhaba Hop Hop. Hmm. Cevap vermiyor. O çok meşgul. Kuku. Tık Tık ve Hop Hop körebe oynuyorlar. Aha. U. Gözleri kapalıyken birbirlerini bulmaya çalışıyorlar. <laughs> Bu Tık Tık değil ki. Ay, dikkat et. Onu yakaladı. Şimdi yakalama sırası ağaç kakanda. Hop hop. Guguk de. Arkadaşına sürpriz mi yapacaksın? <laughs> tık tık. Bu hop hop değil. Guguk. Tık tık sürprizi buldu. <laughs> hey kuşlar bu nedir? Araba. Bunu duyuyor musunuz? Kutuda bir şey daha var. Bu bir kumanda. <Gülüyor> <Gülüyor> ha bu araba değil ki. Hop hop haklı. Bu araba değil. Telefon da değil. Bu araba için uzaktan kumanda. <laughs> Düğmelere bas. İleri. Geri. Şimdi sıra tık tıkta. Oluyor. Araba gidiyor. Aa! tık tık kelebeği uçurduğunu sanıyor. Ya salyangozu? Ne oldu? Olmadı mı? Biz en iyisi arabayla oynayalım. İleri. Geri. Küçük baykuş yeni bir oyun düşünmüş. Arabanın üzerine framboaz koyuyor ve araba onu tık götürüyor. Bir tane daha. Bir tane daha. Daha mı? Çok hızlısınız. Düt, düt. Sanırım biri fazla yemiş. Tık tık daha fazla frambuaz yiyemiyor. Hop hop. Başka bir oyun düşün. Yapı taşları. Yapı taşlarla mı oynamak istiyorsunuz? Hayır. Yapı taşlardan kale mi yapacaksınız? Hayır. Hayır mı? Anladım. Yapı taşlardan engeller kurdunuz. <laughs> Arabanın engellerin etrafından geçmesi gerekiyor. Hadi. Başarıyor. Araba bütün engellerin etrafından dolaştı. Harika. Hmm, sanırım bir sorun var. Araba gitmiyor. Ne oldu? Benzin mi bitti? Bozuldu mu? Üzülecek bir şey yok. Kuşlar oyuncak arabalar benzinle gitmez. Pille çalışırlar. Pilleri şarj ederseniz araba gider. Buldum. Hop hop nereye gidiyorsun? Kurdele bandı mı getirdin? Tık tık çok komik değil mi? Kurdeleyi kafasına taktı. Şimdi de göbeğine taktı. Çok tatlısın. Ama bu bir band. Hop hop bandı arabaya bağladı. Artık araba pil olmadan da gidebiliyor. Aferin Hop Hop. Bunu çok iyi düşünmüşsün. Baykuş, baykuş Hop Hop. Zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor. Ve saklanmayı seviyor. Çeviri. Hop Hop Baykuş. <laughs> Merhaba Tık Tık Ağaç Kakan. Tık Tık bugün itfaiyeci olmuş. Acil durum çağrısı almış. Yangın söndürmeye gidiyor. İmdat! İmdat! Merhaba. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. İşte itfaiyeci tık tık da geliyor. <laughs> Harika. Küçük kuşlar yangını söndürdüler. Bu ne kadar ilginç bir itfaiye arabası. Tekerlekleri var. Ama farları yok. Burada aletler için bir bölme var. Peki, ortum nerede? Aa. İtfaiye arabasına mıknatıslı parçalar takılabiliyor. Popop onları aramaya gidiyor. <laughs> galiba bir şeyler bulmuş. Ve bir şey daha. Hortum. Hop hop hortumu takıyor. Ve bu da itfaiye arabasının merdiveni. Hey karıncalar bu sizin değil. Hı? Tık tık karıncaları korkuttu. Onlar da kaçtılar. <laughs> Bunlar da farlar. <laughs> farlar yerlerinde. Merdiven de öyle ve aynalar. İtfaiye arabası tamamdır. Neresi yanıyor? Tık tık itfaiyeye haber ver. Fiyo, fiyo, fiyo. Itfaiyeci tık tık hortumu alıyor Pişşş. ve yangını söndürüyor. Pişş. Ateşi söndürdün. Aferin sana. O hop, hop! nereye gidiyor? Hop hop da itfaiyeci olmak istiyor. Kaydıraktaki yangını söndürmeye çalışacak. <laughs> Alevleri söndürdü. <laughs> Hop hop! Bu siren lambasını itfaiye arabasına takmalısın. <laughs> Aa! Karıncalar üçüncü yangını nereye götürüyorlar? Karınca yuvasına mı? Haha! <laughs> Nasıl yani? Karınca yuvası da mı yanıyor? İtfaiyeci kuşlar yeni bir göreve gidiyorlar. Hop hop. Yangını söndürdüm. Aferin küçük kuşlar.